Ben-Gvir sabah erken saatlerde İsrail polisinin yoğun koruması altında Harem-i Şerif'e girdi. Provokatif eylemleriyle tanınan Gvir, 5 yıl sonra Mescid-i Aksa'ya giren görevdeki ilk İsrailli bakan oldu. Gvir bu baskını İbrani takvimine göre Tevet ayının 10. gününde gerçekleştirdi. İsrailli bakanın Mescid-i Aksa'yı ziyaret edeceğini duyurması Filistin topraklarında tepkiyle karşılanmış, gerilim tırmanmıştı. Gvir bakan olmadan önce de Mescid-i Aksa baskınları ve ırkçı söylemleri nedeniyle adından sıkça söz ettiriyordu.